Efendim gördüğünüz gibi bütün trafik alt üst olmuş. İstanbul kilitlendi. Hiçbir araba yerinden kıpırdayamıyor.
Eyvah, kırmızı telefon. Başbakan arıyor. Ne diyeceğim lan ben?
Açmayın efendim.
Al şunu, al al al.
Fakat başkanım. Alo, alo, alo. Merhaba sayın başbakanım. Kimi aramıştınız? Belediye başkanı.
Yok de, yok de, yok de.
Yok kendisi şu an burada. Nerede mi? Kakasını yapıyor.
Allah belanı vermesin.
Ne yapıyorsun anlamıyorum ki.
Toplantıda, toplantıda.
Ulan öyle toplantı mı olur? Toplantıdaymış, kakası yokmuş. Siz notunuzu bana iletin, ben kendisine gelince iletirim. Kalem, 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 kalem. Hı hı, evet, tamam. Oldu efendim, oldu efendim. Tamam, hayırlı işler.
Ne diyor?
Aha bunu.
Baba geliyorlar, ne yapacağız?
Ben bir su alacağım. Siz bir şey istiyor musunuz? Elma alayım mı?
Baba şimdi ne suyu ya? Yamyam olmuşlar bunlar, normal değiller.
Yumuyum mu? Yumuyum yoktu be oğlum, olsa alırdım.
iPhone şarjı.
Şarj değil lan. Şarj, jele, jele. Aa, helvacı ölmüş. Hadi helvasını yiyelim.
Ya bırak baba ya, yürü çabuk.
Çabuk içeri girin, çabuk çabuk çabuk.
Alo, yerime akbil masam var mı? Parasını vereceğim.
Geç lan hıyar, geç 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 geç.
Biz beraberiz. Geç baba geç.
Cevizli bağ değil mi? Yanlış bilmeyelim de.
Başkanım sorunun kaynağını bulduk.
Neymiş?
Buymuş.
Mahmut Tuncer mi?
Pardon başkanım, ekran koruyucu o.
Bakın işte sorun bu. Tüm trafiğin kilit olmasına sebep olan araba bu. Eğer elimizi çabuk tutmazsak 5. cadde karanlığa gömülecek. Madison Square Garden büyüklüğünde bir otopark inşa etmezsek bütün Michigan yerle bir olacak.
Cemil ne diyor bu?
Başkanım bilmiyorum ama çok etkileyici konuşmuyor mu?
Şu anda etkilenmeye ihtiyacım yok. Başbakan tepemde. Bana çözüm üretin.
Üçüncü köprüyü yapalım.
Zaten yapılıyor.
Dördü yapalım.
Üç bitmeden olmaz.
İnsanları toplu taşımaya teşvik edelim.
Of, çok sıkıcı.
Bunun tek bir yolu var. Yeterli sayıda F-16 ile arabayı havaya uçurursak trafiği yeniden açabiliriz. Ve boom! Günü kurtardınız Sayın Başkan.
Abi çok iyi değil mi ya?
İşte şimdi etkilendim. Hemen hava kuvvetlerini bağlayın bana.
Böyle sap sap olmuyor ya. Ben sana bizim Sermin'i bağlayayım.